İyi kalpli bir kızdı. Üniversiteyi maddi imkansızlıklar içinde tamamladı. Kendisini zengin biri istemeye geldi ve apar topar evlenip bir villada yaşamaya başladı. Kız birkaç ay sonra bu adamın daha öncesinden defalarca evlendiğini öğrendi. Adamın erkek çocuk takıntısı vardı. Diğer kadınlardan da bu yüzden boşanmıştı. Kız ona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırlattı. Kim 3 tane kız çocuğu yetiştirir, güzel terbiye eder, evlendirir ve onlara iyilikte bulunursa o kişi için cennet vardır. Adam bu nasihat karşısında hiç oralı olmadı. Kızın hamileliği ya erkek olmazsa korkusuyla geçti. Erkek mi kız mı hiç bu soruyu sormak istemedi. Ancak gün geldi, çocuk dünyaya geldi. O da kız çocuk doğurmuştu. Adam nihayetinde bu kızı da boşadı. Kız çok üzgündü. Çiçeği burnunda evliyken boşanmak çok acıydı. Yine de metanetliydi. Sabretti, dua etti. Dua etti, sabretti. Bu hikayeyi öğrenen bir hastane müdürü onunla evlendi. Müdür iyiliksever biriydi. Eskiden kaldığı evi aşevi yapmak istiyordu. Bu yolda eşinin de kendisine destek olmasını istedi. Yıllar geçti. Allah bu aileye 2 erkek çocuk nasip etti. Bu arada kadının ilk kız çocuğu serpilmiş, aşevinde annesine yardım ediyordu. Bir gün aşevine saçı beyazlamış yırtık pırtık giysiler içinde bir adam geldi. Bu adam kadının eski kocasıydı. Kadın onu tanıdı. Uzaktan onu biraz izledikten sonra gözleri doldu. Sonra yanına giderek bu halin de ne? Ne oldu sana böyle? O kadar zenginlikten nasıl düştün bu hallere? Yoksa beni tanımadın mı? Ben eski eşin. Bu da senin kızın dedi. Adam duygulanmıştı. Erkek çocuk isteği gözlerimi kör etti. Allah sonunda bana nasip etti ancak bu takıntım benim için hayır değil şermiş. Çocuklarım büyüdüklerinde yaptıkları ilk şey beni kapı dışarı etmek oldu. Başkalarına yaptığımı kendi çocuklarımdan görmüştüm. Etme bulma dünyası işte. Ne olur bana hakkını helal et dedi. Kadının iyi kalbi öfkesini mağlup etmişti. Al bu falan yerdeki dairenin anahtarı, gidip orada yaşayabilirsin dedi. O anda kızı, evet babacığım bu vakitten sonra sana hor gördüğün kızın hizmet edecek deyip ona sarıldı.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.